Şöyle baktığınız zaman Emre Optik, zaten yıllardır tanıyorsunuz esnaflığını, kişiliğini. İnanın hem bu fiziki görünümüyle, hem hijyenik yapısıyla, hem kalitesiyle, hem de müşteri memnuniyeti açısından bölgesinde en güzel hizmeti vereceklerine bu anlamda örnek ve model bir yapı çizeceklerine ben bütün kalbimle inanıyorum. Eğer sizler de inanıyorsanız bunu alkışlarınızla bir gösterin isterseniz. Ya Rabbi, şu anda açılışını yaptığımız müessesemizi ve çalışanlarını her iki cihanda da aziz ve bahtiyar eyle. Onları her türlü görünür görünmez kazalardan ve belalardan muhafaza eyle. Hayırlısından uzun ömürler, geniş rızıklar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Allah, Bismillah diyoruz ve kesiyoruz. Hayırlı ve uğurlu olması dileğiyle. Evet, hayırlı ve uğurlu olsun. Kazançları bol ve bereketli olsun inşallah.
Bizim ilçemizin zenginliğini gösterir böyle güzel mağazalar. Dikkat ettiysek diğer ilçelerde kıyasladığımız zaman Anamur ilçesindeki berberinden gözlükçüsüne kadar, konfeksiyon mağazalarına kadar hepsi birinci derecede laboratuvar gibi mağazalar diyelim. Geçici lanet değil, gayet güzel mağazalar. Biz mutlu oluyoruz böyle güzel esnaf arkadaşlarımız ilçemize böyle güzel mağazalar açtıkları zaman hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Anamur'un güzelliğini gösteriyor. Anamur'a da böyle bir iş yeri şarttır. Güzel bir mağaza açıldı. İşlekte bir yerde hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Evet. Başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah'ın bol bereketli kazançlar nasip etsin. Başarılar diliyorum.
Çok mutluyum. 25. yılım yeni bir yerde girmek çok güzel oldu bana. Anamur için de farklı şeyler yapmaya çalışıyorum. İnşallah.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun diyeceğiz. İyi bir iş. Sıkıntı yok yani.
Merhaba. Böyle bir iş yerinin Anamur'a açılmış olmasından dolayı neler söyleyeceksiniz?
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel, çok kaliteli bir malzemeleri var. Hayırlı olsun arkadaşımız, çok sevdiğimiz birisi. İnşallah güzel olur işleri.
Gayet güzel olmuş. Emre Optik. Kalite arıyorsak tek adresimiz Emre Optik.